Zêde wilo ye. Te 10 metre wir de her Xwedê tu her ez çûm ser ezana şu Bura servisê öğrenciyan bir de asê bûnên her tişt bir de asê bûne. Ana millet eğitim fabrika pê feleka vî müteahhitî şeklay berdak.
7 metro car kêşe dibe.
Erê wala car kêşe.
Bila 7 metro tamam bikî.
Kırsal mahallemiz Tekinler Mahallesi'ndeyiz. Tekinler Mahalle muhtarımızdan, mahalle halkından gelen talepler üzerine bu Tekinler Mahallesi'nin yol asfaltlanması konusunda Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla'ya taleplerde bulundular. Sayın Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın istişaresiyle bu yolun asfaltlanması konusunda karar aldılar. Ve burada yaklaşık bir haftadan beridir Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ve Ceylanpınar Belediyesi'nin kontrolünde asfaltlama çalışması yapılıyor. Bugün meclis üyelerimizle, koordinatörümüzle ve mahalle halkıyla, muhtarımızla beraber yol çalışmalarını yerinde denetledik. Buradaki mahalle halkımızın ve çocuklarının daha güzel ulaşımlarını sağlayabilmeleri için asfaltlaması konusunda da talimatlarını Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Ceylanpınar Belediye Başkanımız verdiler. İnşallah en kısa zamanda bir ay içerisinde yaklaşık 7 kilometre yolumuzun asfaltlanması ve cami yolumuz ve okul yolumuzun da onunla beraber asfaltlama çalışması yapılacaktır. Bu konuda Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Nihat Çiftçi'ye, Genel Sekreterimiz, Genel Sekreter Yardımcılarımız ve Kırsal Fen İşler Daire Başkanımız Sayın Yaşar Fırat Başkanımıza sizin aracılığınızla kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu güzel hizmetleri mahallemize kazandırdıklarından dolayı kendilerine müteşekkür borçluyuz, saygılarımla.
Tekinler Köy Muhtarı Halil Pilis. Şanlıurfa Belediye Başkanı, Ceylanpınar Belediye Başkanı'na teşekkür ederim. Yolumuzu, suyumuzu hepsini yaptılar. Allah razı olsun. Taziye evimizi, İmam evimizi, yolumuzu, 7 kilometre yolumuzu hepsini yaptılar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.